İstanbul'u Konstantinopol yapamayacaksınız. İstanbul'u Konstantinopol yapamayacaksınız.
Davet edilmiş. Nitelendiren husus ise açık büfede domuz etinin servis edilmesidir. Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya kalkışmak, İslam'ı yeniden tanımlama küstahlıklarıyla birlikte
Milleti parmağında oynattığı söylenen Pakraduni tarikatı. Bunlar hem Ermeniyim, hem Müslümanım, hem Yahudiyim diyorlar. Özünde kripto Yahudiler ama yerine göre Ermeni olduklarını söylüyorlarmış. Oysa bu
Bizim ne alnımızda ayıp var, ne de koltuğumuzun altında ağaç var, ağaç. Ağaç var koltuğumuzun altında.
Bittiğini bilmeyecek kadar da aciz.
Çekilmiş.
İslam'ın hükümlerinin güncellenmesi var.
Senin camide namaz kılarken çekilmiş tek bir resmi var mı? Senin camide namaz kılarken çekilmiş tek bir resmi.
Siz İslam'ı on dört asır, on beş asır öncesi hükümleriyle kalkıp da bugün uygulayamazsınız.
Senin camide namaz kılarken çekilmiş tek bir resmi var mı?
Böyle bir şey yok. Camiyi imar planlarından çıkardı. Onun yerine ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma.
on beş Mayıs'ta inşallah
şükür namazını bu seccadede kılabiliriz.
Ben Müslüman Ermeniyim. Ermeni meselesini anlayın diye.
Gürcüdür diyen oldu. Çıktı bir tanesi affedersin çok daha çirkin şeylerle Ermeni diyen oldu.
Ben Müslüman Ermeniyim. Ermeni meselesini anlayın diye.
İstanbul'u Konstantinopol yapamayacaksınız.
Düşman yine öz yurduna el attı. Mezarından atan sana kılıç uzattı. Yürü diyor, haklı zulüm kanattı. Atilla'nın oğlusun sen, unutma. Medeniyet deme, duymaz o sağır. Taş üstünde taş kalmasın. Durma.